Doruk.
Execution time.
Gereken yer. Şeyin yanında.
Hadi bakalım.
Nerede oğlum bu adamlar?
Rehinenin yanında soldaki. Odanın içinde biri var.
Finisher atarken
Doruk 2 saniye beklemedin ya. 2 saniye beklemedin kanka. Bombayı da attım görüyorsun kanka. Bak bombayı attım Doruk geliyor arkadaşlar. Evet.
Rahatsız herif tank, yani dümdüz tank geçeceğini düşünmedim. Abi bir şey diyeceğim.
Çalamadı ha.
Yoktu zaten.
Ya Yasuo yüzünden abi ben Yasuo'nun gözüne niye geliyorum hep ya?
Ya bu ne lan? Sıçarım ha böyle oyuna.
Çok doğru.
Niye biraz kendine güvenmiyorsun? Yarrağını siktiğimin salağı. Bir güven kendine. Bak şirketini sikeceğim şimdi.
Yetişemeyiz, imkanı yok.
Ben yetiştim lan.
Anasını satayım.
Arkadaşlar Alperen yardım etti Baran'a, reportlayın.
Kanka karşı takıma sen daha çok yardım etmiş gibisin.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı neyse. Çok bağırma.
Master'a güzel bir mesaj yazdım.
Üf, ananı sikeyim.
Leona iyi kurtardı. Ya ben de Ezreal'ı kurtarıyorum da bizim Ezreal kill almıyor.
Yere basıyor.
Bir de her E'ye kafa atıyor.
Üf.
Tebrikler.
Ne yapıyor?
Ananı sikeyim, al da hero oyna artık, yeter. Yeter. Ekmek adam alma artık.
Alperen yine mi Pantheon? Vallahi deniyorum. Çok azalttım.
Gelmeye çalışıyorum kanka da.
Ay ananı sikeyim. Ceylan orospu çocuğu zıplaya zıplaya.
Cellat çağıran falan çıksa ya biri.
Cellat çağıran? Cellat'ın çağrısı.
Ne bu ne bu?
Cellat çağıran.
Çağıracağım cellat'ı.
Cellat. Abicim ne zaman uygunsun? Böyle oyunun anasını sikeyim ben ya.
Tempoya uymaya.
Şarkı tam yerinde girdi.
Oli, illi, papu. Ananızın amına gireyim.
Kimse annesine.
Ananı sikeyim.
Buradan çok... Ananın amı! Ananın amı! Q'su 1K vurdu.
Ha? Al amına girsin.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Başıma geldi amına koyayım.
Ayak.
Ben teslimiyete baş kaldıran mızrağın
Tebrikler Peren.
Berkant'ı takım oyuncusu. Bu soldaki ne deniyor lan? Belgium Gate miydi bu?
Aynen,
öyle bir şeydi.
Ananı sikeyim. Çok yüksek
tek yedim. Çok güzel tek yedim. Ananı sikeyim.
Oğlum korktum.
Ödüm patladı amına koyayım.
Kanka.
Geldi geldi.
Ben düşebiliyor muyum gerisi?
Geliyor. Reload, reload diyorum. Reloadladım.
O ne oğlum, ne oluyor amına koyayım?
Dürbünü baksana bir yere Alp ya.
Baktım şu an bir şey göremedim ama. Supportum burada mı? Support adam ha, kaynak bırakmam bir şey ifade etmiyor.
Buradan koşsak.
Geç soluna zaten. Dipten beri koşun. Dipten, dipten, dipten. Çimene yapış Doruk, çimene yapış, sağa dön. Çimene yapış. Amına koyayım ya. Görünüyor abi onun dışında.
Doğru diyor abi adam.
Amcık gibi açıkta koşuyor ya, harika.
Koşuyor amına koyayım. Çok iyiydi.
Berkant gel gel, bir buranın içine gir.
Nereye?
Soluna gir. Ah yakında adam, yakında.
Oh!
Başlıyor.
Kaçıyor.
Çekil çekil.
Ay sivil vurdum lan, ne yaptım? Aa sivil vurmuş olalım. Lan.
100.
Arkanda veri var mı?
Oğlum kim vurdu beni?
Adamların kaleciye bak.
Bizim kaleciye baksana.
Gel gel gel, forvet oyunu orospu çocuğu gel.
Abi o son yarrağı yemeyecektik ya.
Evet.